Moskova yönetimi NATO'nun Polonya'da düzenlemek istediği askeri tatbikat için ülkeye sevk edilen mühimmatın Rusya ulusal güvenliğini tehdit ettiğini açıkladı. Atlantik Kararlılık Operasyonu kapsamında Almanya'nın Bremerhaven Limanı'ndan Polonya'ya yaklaşık yüz tank ve yüz elli Bradley tipi savaş aracı gönderilirken Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zakharova yaptığı basın açıklamasında sert mesajlar verdi.
Расцениваем эти действия как очередной пример провокационной военной активности вблизи российских границ, пресловутой линии на сдерживание России.
Rusya sınırına yakın bir bölgede düzenlenen bu askeri harekatı ve uygulanan politikayı çok çirkin buluyoruz. İvedi bir şekilde Avrupa'ya ağır askeri mühimmat taşınmasının ardındaki amacı iyi biliyoruz.
Очевидно также, что целью подобных усилий, как и поспешной переброской американской тяжелой военной техники в Европу, является попытка, доживающей последние дни администрации Обамы, максимально осложнить ситуацию в двусторонних отношениях.
Obama yönetimi iki ülke arasındaki ilişkileri daha da karmaşık hale getiriyor. Öte yandan Polonya'ya yaklaşık dört bin beş yüz asker gönderileceği açıklandı. Bu operasyon, Amerika Birleşik Devletleri'nin Soğuk Savaş'tan bu yana Rusya sınırında gerçekleştirdiği en büyük askeri tatbikat olarak dikkat çekiyor.